Vakti zamanında rivayet odur ki Bitlis'i Ruslar işgal ediyor. Tabi işgal edince şehre çok büyük zararlar veriliyor. Şehir gerçekten tarumar ediliyor. Yani artık yıkık, virane bir hal alıyor. O dönemde Bitlis'ten giden bir baba oğul tekrar savaş bitince, Ruslar çekilince Bitlis'e geri dönüyorlar ve babası Bitlis'in durumundan haberdar olabilmek için oğlunu Bitlis'e gönderiyor. Diyor ki evladım git bir bak Bitlis'te durum nedir acaba? Son durum nedir? Ne halde Bitlis diye. Oğlan kalkıyor, Bitlis'e geliyor. Bakıyor ki Bitlis'te sadece 5 tane minare ayakta. Neyse tekrar geri dönüyor. Babasının yanına varınca babası soruyor. Ne durumda oğlum diyor Bitlis. Çocuk çok üzülüyor ve bu üzüntüyle beraber sadece 5 tane minare ayakta baba diyor. Babası olduğu yere yıkılıveriyor ve dilinden şunlar dökülüyor. Bitlis'te 5 minare, beri gel oğlan, beri gel. Yüreğim doldu yare, beri gel oğlan, beri gel. İşte Bitlis 5 minare türküsünün çıkış noktası, hikayesi bu. 5 tane ayakta minare ve bu 5 ayaktaki minarenin hikayesi. Hepinize selam olsun.